Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Evet, yirmi iki Ağustos iki bin yirmi bir Pazar günü yine ikinci bir Kova burcu dolunayı yaşayacağız. yirmi dokuz derecesinde ama bir defa geçen dönem birinci derecedeydi. yirmi dokuz derece hem Aslan burcunun hem de Kova burcunun, yani Güneş Aslan burcunun yirmi dokuz derecesinde, Ay da e, Kova burcunun yirmi dokuz derecesinde e, ve bir dolun, dolunay yaşayacağız. Bu dolunayın yükseleni de on altı derece Yay burcu arkadaşlar. Ne zaman bu saat? Öğle saatlerinde on beş sıfır altı, yani saat üçü altı geçe Ankara saatiyle bu gerçekleşecek. E, bu yıldız da arkadaşlar Kova burcunun yıldızı yirmi dokuz derecesinde Giyanah yıldızı. Giyanah yıldızı çok önemli bir yıldızdır. Ee, biliyorsunuz yirmi dokuz dereceleri her burcun biraz sıkıntılı diye bahsedilir. Ee, geç, geçtiğimiz günlerde de evet e, Kova burcunun e, şeyler özelliklerini yaşadık. E, toplum olarak, dünya geneli olarak yaşadık. E, hani biraz kötücül yönlerinden bahsetmek istememiştim ama e, maalesef yaşadık. Hepimize geçmiş olsun. Tüm dünya olarak geçmiş olsun. Tüm e, e, toplum olarak e, geçmiş olsun diyorum. Çünkü Kova burcu yani beraber hareket eden, birlikte hareket eden, kolektif çalışan bir e, burçtur. E, yani el ele verdik, hep beraber bu afetlerin üstesinden gelmek için çabaladık. Bunu bize e, vurguladı. E, hepimize geçmiş olsun diyorum. E, ölenlere rahmet diliyorum Allah'tan. E, ne yapalım? Yaralarımızı saracağız el ele verip. Evet, e, kovanın temsil ettiği e, sınavlardan geçiyoruz hep beraber. Birlik, beraberlik ve yardımlaşma konusunda toplum olarak bu bilince e, sevgiyle, hürmetle, saygıyla e, sahip çıkmalıyız. E, Kova bunu temsil ediyor zaten. İnşallah önümüzdeki günlerde e, güzellikler getirir diyorum. Çünkü dolunaylar biliyorsunuz e, bir olayın bitişini, sonlandırmamızı, yeni kapı açmak için sonlandırmamızı temsil eder. Çünkü ay büyüdü, büyüdü, büyüme fazında geldi ve dolunay oldu. Sonra küçülme fazına dönecek. E, sıkıntılarımız da küçülecek anlamına gelir. İnşallah da öyle olur. E, bu Geniah yıldızı ayrıca yani başarı da verir. Yani liderlikle alakalıdır. E, Gienah yıldızı, pardon ismini Geniah demişim. Gienah yıldızı e, ama aynı zamanda hani büyütür büyütür yükseltir insanı, merdivenlerden çıkarsın, lider olursun ama ani çökme, ani tepelerden düşme potansiyeli de verebilir. E, İnşallah öyle olmaz. Çünkü Venüs Terazi burcuna geçiş yaptı. Ee, Satürn'le iyi konumda ama Kova'nın sekiz derecesinde Satürn, yedi derecesinde de Terazi'de olacak Venüs. Venüs'le Satürn'ün iyicil açılarda olması, karşılıklı birbirini ağırlaması iyiliğimize olacak anlamındadır. Yani bize yenilikler getirebilir. Beğenelim beğenmeyelim önümüze yenilikler getirebilir. Ee, biliyorsunuz Kova burcunun temsil ettiği konular toplumla ilgili konular, uzayla ilgili konular, e, uçmakla, uçuşla, yani hava alanları, uçaklarla ilgili konular. E, biliyorsunuz son dönemlerde hani dünyanın diğer bölgelerinde bayağı bir gelişmeler var. İnşallah onlar yatışır diyorum. Yani toplumsal olaylarda bir hareketlilik e, yaşanabilir. İyi yönde de olabilir bu, e, kötü ve zor yönde de olabilir. Ama Satürn e, Kova'da olduğu için, Kova burcunda seyrettiği için e, Jüpiter de onunla birlikte. Jüpiter tabii yirmi altı derecesinde, Satürn sekiz derecesinde. Satürn'ün bulunduğu bölge, Satürn bazı kısıtlamalar getirebilir. Yani durun, oturun, sakin olun diyebilir. Ee, yani böyle bir derecede Satürn. Ee, Satürn'ün yani özgürlüklerle alakalı Satürn'ün kısıtlamasıyla, dersiyle, sınavıyla karşılaşabiliriz. Böyle bir şey. Şimdi Uranüs de on dört derece Boğa'da, evet iyi derecelerde. E, Neptün yirmi iki derece Balık'ta zaten seyrine devam ediyor. Bu ne demek? E, Balık'ta Neptün'ün seyretmesi e, birkaç yıldır ani gelişmedik hava durumları oluyor. Ani beklenmedik yağmurlar yağıyor. E, yoğun bir şekilde seller oluyor. Bu Neptün biliyorsunuz Balık burcunun yöneticisi. Ama orada olması Balık burcu da e, su grubunun en zirvesi, en büyüğü.
E, derelerin taştığı bir e, durum. E, İnşallah da öyle olmaz. Çünkü orada Neptün e, ters pozisyonda, e, retro pozisyonunda. E, hala Jüpiter retroda ama e, Satürn de retroda, Uranüs de retroda, Neptün de retroda, Plüto da retroda, Şiron da retroda, Ay düğümü de retroda. Retroların olması bize bazı hani o konuda çok çalışmayacak, e, durağan pozisyonunda olduğu için o konularda çok çalışmayacak anlamındadır. Mars Başak'ta, e, e, toprak grubunda Mars, yani artık e, toprağa değer vereceğimiz, önem vereceğimiz bir dönem. Merkür de Başak'ta. E, toprakla ilgili çok konuşmalar, gelişmeler yaşayacağımız bir dönem. E, Jüpiter'in e, Kova'da olması, yani finansal alanlarda, finansal alanlarda e, çok çok yeni gelişmeler, yeni konuşmalar, yani belki adaletli e, para dağılımı olabilir bu şeylerde. Çünkü Jüpiter'in e, Kova'da olması çok mühim. Yani toplumsal olayları ilgilendiren bir e, burçta Jüpiter'in olması ve Satürn'ün olması adaletli davranmamız gerektiğini bize hatırlatıyor. Yani finansal konularda bu açılarda iyi gelişmeler, e, yeni anlaşmalar, yeni e, sözleşmeler yapılabilir. Biliyorsunuz e, geçmiş günlerde e, memur e, emeklilerine veya memur çalışanlarına, kamu çalışanlarına yeni e, sözleşmeler oldu, yeni anlaşmalar oldu, e, yeni fiyat artışları oldu. İnşallah da adaletli bir şekilde olmuştur. E, bu konularda e, gelişmeler olabilir. Venüs'ün etkileri çok önemli. E, yeni arkadaşlıklar, sevgili, saygı, hürmet, bu konularda dikkat ettiğimiz zaman Venüs bize e, iyilikler, güzellikler sunacaktır. E, Jüpiter'in etkileri de dedim ya para ile ilgili e, iyilik, güzellik getirebilir. E, dikkat edersek, yani her şeye dikkat arkadaşlar. Çünkü e, Kovanın en büyük teması yöneticisi Uranüs olduğu için e, Uranüs her zaman bize değişiklikler yaşatıyor maalesef. Yani iyi dersek, güzel dersek kötüye çıkabiliyor. Kötü dersek iyiye çıkabiliyor. Böyle sürprizleri var.
Ee, geçen dönem ben Dolunay'ımda e, çok fazla vurgu yapamadım. Dilim bile varmadı söylemeye. Ama e, Dolunay'ın gerçekleştiği yıldızlar çok önemliydi. Özellikle İkizler Burcu'nda e, yaşanan e, güneş tutulması, ay tutulmaları, onlar çok önemliydi. Ee, önemli yıldızlarda gerçekleşmişti. Çünkü meteorolojik olaylar, ne demek meteorolojik olaylar? Tüm dünyayı ilgilendiriyor zaten. Ee, yani beklenmedik kadersel olaylar yaşayacağız. Ee, yani doğal afetler yaşayacağız anlamındaydı. Allah hepimize güç kuvvet versin, selamete çıkarsın. Bu zorlu günlerden bizi kurtuluşa erdirsin diyorum. E, hepimize geçmiş olsun diyorum. Evet, üzüldük, çok dualar ettik. E, ben dua ritüelleri de çektim zaten, yaptım. E, hepimizle de paylaştım. E, geçmiş olsun diyorum. Toplum olarak çok bilinçli olacağımız bir dönem. Çünkü Kova burcu diğer dolunaya kadar vurgulanacak konu toplumsal birleşme, toplumsal anlaşma, toplumsal birliktelik, beraberlik, yardımlaşma. Bu konularda birbirimize yardımcı olduğumuz zaman bunu Yaradan mutlaka görecektir. Bunun faydasını ileride bize gönderecektir. Yardımlaşalım, beraber olalım, birlikte olalım, saygılı ve sevgili olalım. Çünkü Venüs'ün vurguladığı bu dönemde e, Terazi burcunda oradan bir e, çünkü Terazi burcuyla Kova burcu çok iyi anlaşan e, burçlardır. Orada iyi açılarda, bunlara dikkat diyorum. E, hepimize hayırlı bir e, günler gelsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, ışıkla kalın. Ayrıca kaplumbağalarımı koydum. Evet, kaplumbağaların ürediği, yavruların yumurtadan çıktığı bir dönem, denizle buluştuğu bir dönem. Yani bir kavuşum dönemi, bir e, hayata tutunma dönemi arkadaşlar. Hayatınıza tutunun, e, asla pes etmeyin. E, gücünüzü, kuvvetinizi tekrar toparlayıp hayata güçlü bir şekilde adım atma dönemi. Çünkü yirmi dokuz derece bir şeyin kapanıp yeni bir e, güzelliğin açılmasıdır. Buna da dikkat diyorum. E, tekrar sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.